Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Arabalar ve robotlar futbol oynuyorlar. Atışa bak.
Yakalayacağım. Hop. Leo, tut.
Leo'nun dikkati dağıldı.
<laughs>
Uçağı izliyor.
Leo.
Scoop, Leo'nun oyuna konsantre olmamasına kızıyor. Ekskavatör oyuna devam etmek istiyor. Ama gökyüzündeki uçaklar çok güzel.
Merhaba, futbol mu oynuyorsunuz?
Oynuyorduk.
Hey arkadaşlar, peki ben hangi takımda olacağım?
Ne? Sen mi?
Evet, ben. <laughs>
Oynamayı biliyor musun?
Göreceğiz.
Bizim takıma gelmeye ne dersin?
Ama biz üç kişiyiz.
O zaman benim yerime oynasın.
<laughs> Teşekkürler.
Ben de biraz uçakları izleyeyim.
Futbol maçı devam ediyor. Top Lea'da. Lifty'ye pas attı. Ve gol! <laughs> Lea'nın takıma yararı oldu.
Oo.
Leo bu arada havaalanına geldi. Burada büyük bir inşaat var. Uçuş pistinde bir yoğunluk var. Uçaklar ne havalanabiliyor, ne inebiliyorlar.
Ama böyle olmaz ki.
Acilen kontrol kulesi yapmamız lazım ki uçaklar ne zaman inip ne zaman havalanacaklarını bilsinler. Bak, Leo bir sürü parça getirdi. Onları birleştirelim. Zemin katın duvarları, mavi kenarlar, iki tane sarı silindir,
<laughs>
kırmızı plakalar. Bu kubbe kulenin kontrol odası. Çatı.
Kubbenin bir parçası daha. Anten. Ve kapılar. Kontrol kulesi güzel oldu. Çok da yüksek. Top Lea'da.
Gol!
Sanırım robotlar oyun oynamaktan yoruldular. Ay, mavi robot yorgunluktan yere yığıldı. Robot, gökyüzünde ne var? Bunlar Leo'nun da izlediği uçaklar. Neden hala havadalar?
Leo hala dönmedi.
Aa evet. Gidip ne yaptığına bakalım.
Haha! Leo kontrol kulesi yaptı.
Vay! Uçakları ben yönlendireceğim. <laughs>
Kontrol kulesinin kubbesine çıkman gerekiyor.
Aa. Yukarıya çıkamıyorum.
Asansör lazım.
Platform seçelim.
Üçgen olmaz.
Peki kare olan?
Hayır.
Yuvarlak platform.
Evet. Bu olur. Her şey hazır.
Her şey hazır.
Harika, yukarı çıkıyorum.
Vay, bir sürü düğme. Leo uçakları yönlendirmeye hazır.
Kırmızı uçak. Pisti terk et.
Kırmızı uçak pistten çıkıyor.
Mor uçak. Uçuş izni verildi.
Mor uçak motorlarını çalıştırdı. Havalanıyor. Pist boşaldı.
Turuncu uçak. İnişe geçebilirsin.
Turuncu uçak iniyor.
Kırmızı uçak.
Havalanabilirsin.
Bir uçak daha iniş yaptı. Bakın, pembe bir robot.
Merhaba. Futbol oynayalım mı?
Hadi gidip oynayalım.
Harika! 4 robot 4 arabaya karşı oynayacaklar. Bu çok eğlenceli olacak.
Hı?
<laughs> Haha, Scoop, gol mü yedin?
<laughs>
Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Bu robotların evi. Merhaba, ay robot, iyi misin? <laughs> Sanırım sorun yok. Kırmızı robotun acelesi var. Bavulunu hazırlıyor. Tamamdır.
Bavulum, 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 tüdüdü.
Robotlar, acele edin. Artık gitmeliyiz.
Dağlara gideceğiz şimdi. Önce dinlenelim mi hey? Hava durumu nasılmış ki? Kar yağıyor. Oley! Bavulum, seninle her şey eğlenceli, oley oley.
Hayır, buzdolabını almamıza gerek yok. Acele edin robotlar. Uçağımız havaalanına geldi bile. Son bavulu da kapatalım. Bavulları bagaja koyalım. Artık gidebiliriz. Uçak işte burada. Robotları bekliyor. Olamaz. Borda iskelesi uzaklaşıyor. Demek ki boarding tamamlandı.
Kırmızı uçak. Kalkış izni verildi.
Robotlar geç geldiler. Uçak havalandı bile.
Oh!
Evet Lea, bu yolcular uçaklarını kaçırdılar.
Neden geciktiniz?
Çünkü bavullarını hazırlarken çok oyalandılar.
Sorun değil. Bir sonraki uçağa binebilirsiniz.
Ama dışarısı soğuk ve burada beklemek sıkıcı. Keşke bu havaalanında bir bina olsaydı.
Merhaba. Parçaları getirdik.
Hey! Binanın temeli hazır.
Brrr. Robotlar çok üşüdüler.
Robotlar, bize yardım edin.
Harika! Bina hazır olunca yolcular uçaklarını beklerken üşümeyecekler.
<laughs>
İşte parçalar. Robot, onları kaldır. Kule vinci duvarları yerleştiriyor. Bam, bam, bam. Şimdi camları takalım. Bu parça yarım daire şeklinde. Bu binanın girişi olacak. Buraya küçük bir kafe geliyor. Masalar ve oturma yerleri. Kalkış ve iniş panosu. Ve çatı. Robot son parçayı yerleştiriyor. Havaalanı binası hazır. Arkadaşlar, hadi gelin. Aa, Lifty uçak bileti bulmuş.
Kimin acaba?
Kurabiye.
Teşekkür ederim. Süt de alabilir miyim lütfen?
Arabalar ve robotlar havaalanının kafesinde ısınıyorlar.
Alın bakalım.
Havaalanı çok güzel oldu.
Ve sıcacık.
Kırmızı uçak, iniş izni verildi. Dikkat! Uçak yolcu alımı için hazır.
Sanırım robotların hiç acelesi yok.
Robotlar, boarding başladı.
Hadi. Acele et.
Biletler lütfen.
Uçağa binmeden önce her yolcu biletini göstermeli. Mavi robot biletini bulamıyor.
Aa.
Dur. Biletin nerede?
Sanırım bu senin biletin.
Harika! Bilet bulundu.
Hah, geçebilirsin.
Robotlar bagajlarını almış, uçağa biniyorlar.
He.
Ay! Bu sefer uçağa yetiştiler.
Puh, sonunda gidebildiler.
He. Her seferinde bir şeylerini unutmasalar olmaz tabii ki.
Kurabiye isteyen?